Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Özel bir gün, özel bir an. Bugün Tufan kardeşimize, yani artık ekibimizden Tufan kardeşimize yeni motosikletini aldık ve teslim aldık. Hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Çok teşekkür ederim Yıldıray abi. Bu...
Bir, benim aşık olduğum motoru aldın. Abi neden aldın bunu? Bir birçok soru var. Hani sen bununla ilgili bize çok güzel bir e, inceleme videosu çekeceksin, hazırladığını biliyorum. Biz Zeki abiyle birlikte daha sonrasında bir e, Nuri abi, Nuri Zeki abi ben üçümüz birlikte bir e, ustaların görüşü çekmeyi düşünüyoruz bu motora özel.
Evet.
Çünkü çok özel bir motosiklet olduğunu düşünüyoruz. Tufan kardeşime de dedik ki ya Tufan, hani sen evet incelemesini çek, en iyi sen çekersin çünkü motosikletin A'dan Z'ye her şeyini çok iyi biliyorsun ama teslim alırken bize neden bunu tercih ettiğini bir anlat lütfen, rica ediyoruz.
Öncelikle bu güzel mutlu günümde benim yanımda olduğunuz için çok teşekkür ediyorum Yıldıray abi.
Ne demek?
Şimdi şöyle bir durum var. Bu benim aslında bu sene ben daha önce adventure motosikletler sürmüyordum. Sahibi olmuyordum daha doğrusu. Yine arkadaşlarımın motorlarını sürmüştüm. Bir süre Multistrada bin iki yüz S'im vardı. Yaklaşık onunla bir yirmi bin kilometre kadar tecrübem var ama hani böyle bu kadar off-road odaklı bir adventure olmadığı için onu tam adventure tarafında e, saymadan söylüyorum. Genelde benim hep e, motosiklet sürüşlerim şeydir, spor motosikletlerdir.
Doğru.
Zaten şu an bir tane de bin iki yüz S Ducati Monster'ım var.
Monster. Evet.
iki bin on dört model. Onu sürüyorum.
Uzun zamandır da sen de o motoru bildiğim kadarıyla.
Evet, yaklaşık iki üç senedir onun sahibiyim. Ve daha çok aslında biraz spor kullanım seven bir insanım asfaltta. Ve mümkün olursa yani bir pist gününü yakaladığımda piste de çıkmak istiyorum.
İnşallah.
Ama şunu düşündüm. Ben en son pist günlerine iki bin on yedide çıkmışım.
Hmm.
Araya pandemi girmiş, iş girmiş, güç girmiş. Biraz da maliyetler arttı tabii pistle alakalı.
Doğru.
Yani ben aslında o kadar spor bir motosikleti hakkını veremeyecek hale gelmişim yolda.
Hmm.
Yani o yüz elli beygirlik gücün yollarda hakkını veremeyecek hale gelmişim. Asıl pistte onun e, keyfi çıkıyor.
Doğru.
O yüzden baktım beş altı senedir de piste çıkamıyorum. Ben de dedim ki demek ki benim sürüşüm artık biraz daha böyle yol odaklı olacak. E, yol odaklı diye düşününce de Monster'la da gidiyorum yollara. Çok güzel bir şekilde. Problem yok orada. Artçımı da alabiliyorum. Yine dert yok. Ama abi Türkiye'de illa bir yerden bir yere gitmek istiyorsan bir mıcır, bir stabilize, bir orman yoluna giriyorsun abi.
Kesinlikle.
Ve şöyle bir durum var. Monster'la ben yolumu değiştiriyordum böyle durumlarda. Motoru oraya sokmamak amaçlı. Ne diyorum? Bir yerden bir yere giderken abi şey yapalım. Yol seçmeyeyim artık.
Peki, peki benim en
Yani asıl motivasyonum buydu bu motoru tercih ederken.
yol seçmeme acaba diyorum ki Yunanistan'a gittik ya birlikte.
Evet.
Orası biraz senin için kırılma noktası mı oldu?
Olabilir abi. İşte Yunanistan aslında biraz K T M iki yüz elli ile geldim biliyorsunuz. Ee, izleyen takipçiler de belki görmüşlerdir.
Evet.
K T M Adventure iki yüz elli ile çok keyif aldım. Orada Karacalarla birlikte otururken sudan geçtik. Sevgili Ali Bekir abi bir de Baran'la birlikte orada sudan geçtik.
Baran.
Hani dedim ki ya motosikletin farklı bir keyfi de var. Yani bir yerlerden atlamak, bir yerlere çıkmak.
Evet.
Mesela az önce şimdi Korlas'tan aldım, aşağıdan motoru teslim aldım. Dedim ki şu merdivenlerden çıkayım yukarı doğru.
<laughs>
İşte bu motor altında olunca diyorsun ki acaba şunları da mı yapsam?
Maceraya hazırım.
Bir de K T M iki yüz elli ile gezerken ben normalde hep işte güzel yollar, güzel asfaltlar, virajlar arayan bir insanım ama K T M iki yüz elli ile gezerken hep böyle sağa sola baktım, acaba buralara çıkabilir miyiz? Şuralara girebilir miyiz falan diye. Yani aslında adventure makinelerin keyfine yeni başlıyorum diyebilirim. Ki doksan üçten beri motosiklet süren bir insan olarak apayrı bir keyif almaya başladım motosikletten. Bu da benim için bir heyecan tazeleyici faktör oldu. Yani evet, adventure motosikletler oldukça güzelmiş. Eskiden efsanevi K L R'ler vardı.
Doğru.
O çift farlı seksenlerin Afrika Twin'leri vardı.
Doğru.
Bu tarz makineler vardı ama ben o makineler hep şey derdim. Ya bu motoru alacağım ama benim viraj spor sürüşüme acaba ne kadar ayak uyduracak diye düşünüyordum.
Ayak uyduracak mı?
O keyfi nasıl verecek bana diye benim hep aklımda sorular vardı. Şöyle bir durum var. Ben bu motosikleti almadan önce yirmi otuz saat yabancı YouTube incelemesi izledim. Yani şu an daha e, henüz sürüş yapıp bir sürüş hakkında bir şey söyleyecek konumda değilim.
Durumda değiliz.
Onu zaten sonraki videolarda e, vereceğim onu. Ayrıca daha çok adventure e, motosiklet kullanmış sizlere verip ustaların görüşünü alacağız.
Görüşü de çekeriz.
Böyle bir durumlar olacak. Yani takipçilere daha böyle e, ilk, ilk elden bir bilgi vereceğiz sürüşüyle alakalı ama işte YouTube'da izlediğim o yirmi otuz saatlik videolar kapsamında şeye ikna etti bu beni.
Kapsamlı, geniş,
Asfalt sürüşünde de benim kabiliyetlerimin üzerinde olacak bu motosiklet.
müthiş.
Yani önü yirmi bir olmasından hep bir çekiniyordum. Hep on yediye alışmış bir insan olarak. Ama e, incelemede de bahsedeceğim. Bunun ön jantıyla birlikte lastiğinin toplam ağırlığı on dört kilo. Bu birçok markanın on yedi inç lastiği ve jantının toplam kilosuyla aynı.
on dokuz olmasına rağmen, pardon yirmi bir olmasına rağmen
on, yirmi bir olmasına rağmen. Evet. Ve e, çoğu markanın yirmi bir inç ön tekerlek düzeneği yaklaşık on altı on yedi kilo seviyelerinde.
çok, çok fark var.
iki üç kilo çok büyük bir farktır ön tekerlekte.
Tabii tabii tabii.
Ve bu özellik asfalt yollarda oldukça keyifli olacağını düşünüyorum. Arkasının işte daha ince, zannediyorum bunda yüz kırk mı var, yüz elli mi var? Arka bakayım on sekiz, yüz elli. Şimdi yüz elli ince, ince bir lastik profili. Normalde spor.
Doğru.
Ben şu an yüz doksanlık bir profil kullanıyorum. yüz elli arka dediğiniz zaman ben eminim ki o orman yollarını kontrayı vurduğum gibi dalacak bu makine. Yani çok çevik bir viraj kabiliyeti olduğunu düşünüyorum.
Katılıyorum. Sürüş. Aynen.
İşte ayarlı amortisörleri olsun, ön amortisörün esneme payı olsun. Ya bunların hepsi yerden yükseklik yine. Bu da viraj kabiliyeti katan özelliklerden biri. Yani ben bu motoru alırken dediğim gibi hem asfalt viraj kabiliyetimden ödün vermeyeyim. Ya benim kabiliyetimin üzerinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü benden çok daha iyi süren test sürücüleri bu viraj, acayip virajlara giriyorlar bu motorlarla.
Müthiş.
Demek ki hani ben bu motoru dolduramayacağım bile diye düşünüyorum kendi kabiliyetlerimle alakalı asfaltta. Bir de üstüne offroad tarafı da eklenince tadından yenmez diye düşünüyorum. Yani sabırsızlanıyorum.
Ki orada da çok kabiliyetli bir motosiklet olduğunu ben de izlediğim videolardan gördüm.
Evet, söylüyorlar.
Gerçekten hem arazi tarafında, yani stabilize yollarda hem de asfalt yollarında kullanıcısını, sahibini çok mutlu edecek bir motosikletten bahsediyoruz.
Gördük. Evet.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Birlikte ilk sürüşünü, açılışını yapalım. Şurada bir poşet asılı. Nedir abi? Ne, ne, ne var içinde? Ne?
Abi sıfır motor verenlere bu, bu arada bu benim Korlas'ın kitabı, sıfır motor alanlara şöyle bir hediye vermişler.
Kit. Korlas'ın kiti mi? Ne vermişler? Merak ettik hakikaten.
İçinde abi bir buff'ımız var.
Buff'ımız var. Tuttum ben.
Tabii kitapçık. Ama bu kitapçık güzel bir şey ya.
Ha, motorun kitapçığı.
Yani şöyle söyleyeyim. K T M iki yüz elli aldığımda kitapçık isterim. Tabii ki sıfır motor alma heyecanıyla.
Doğru.
Şey oldu. İnternetten indirmemi söylediler.
İndir.
Tabii ki aslında bu bir çevreci bir tutuş ama ya bilmiyorum, böyle bir güzel bir motor aldığın zaman şöyle elle tutup okumak istiyor insanlar.
Kesinlikle şart. Kesinlikle şart. Hepsini okudum. Ben kendi motorumda hepsini okudum yani.
Yani evet, yani gerçekten işte P D F'le indirip olmak gibi değil. Bir de ben biraz da eski kafalıyım bu konularda.
Katılıyorum.
Onun için basılı malzemeyi her zaman severim. Ek, ek kitaba geçtim.
Rus, Rus, ruhsatımız çıkmış.
Evet, ruhsatımız çıktı.
Güzel.
Ee, bu bu arada benim abi sekizinci Evet sekizinci Ducati'm ama ilk sıfır Ducati'm.
Ducati.
O yüzden bende yeri ayrı.
Ha.
Ben hep ikinci el aldım şu ana kadar Ducati'leri.
Tamam.
Yaklaşık on iki senedir Ducati sürüyorum. Dediğim gibi hep ikinci el aldığım için bu motosikletin yeri bende ayrı olacak.
Sıfır ilk motorum diyorsun.
K T M de sıfırdı ama bu kadar heyecanlanmamıştım iki yüz elli K T M'de.
Kesinlikle. Abi K T biri iki yüz elli, biri Desert X yani dokuz yüz C C motor abi.
Evet. O, o da bu arada çok güzel şey, yedi bin kilometre bana çok güzel yol arkadaşlığı etti.
Evet. Hakkını yememek lazım.
Ee, yani şöyle söyleyeyim, o bana şey dedi. Yani güzel bir deneyim yaşamak için servet harcamaya gerek yok. Yani ben yedi bin kilometre sizle işte bunun iki bin beş yüzünü yaptım.
Ha, doğru. Beraber sürdük.
Diğer kalanını da işte kız arkadaşımla yine yurt dışına gittim, Bulgaristan'a gittim, gezdim. Çok güzel motorluk yaptı bana. Onun da hakkını buradan vermek isterim yani.
Müthiş. Müthiş.
Ee, evet.
Doğru ticaret, doğru alışveriş abi. Güzel de bir anahtarlığımız var burada.
Evet, güzel Ducati anahtarlığımız var.
Süper.
Böyle küçük bir paketle motoru teslim ettiler bize.
Koyalım içine tekrar. Sağ olsunlar. Güzel hediyeler.
İçerisine de benzini koydular. Bu benim işte dediğim gibi ilk sıfır tecrübem olduğu için tam bilmediğim durumlar.
Abi standart beş, beş litre koyuyorlar.
Evet, beş litre benzin.
Tüm motorlarda, markalarda aynı yani.
Hmm.
beş litre buradan benzin istasyonuna kadar rahat rahat gidersin ama zaten bununla biraz daha uzun gidersin yakıt tüketimi anlamında. Güzel bir motor bu. Bu detayları sonraki videomuzda Tufan çok detaylı bir şekilde sizlere aktaracak zaten.
Evet.
İstedik ki ilk sürüşü, ilk kullanışını çekelim. Hatta e, şuradan GoPro'yu alabilirsem ekranın üzerindeki jelatini de beraber çıkartalım. Hayırlı olsun.
Ha evet.
Evet, açılış ritüelimize buradan bir bakalım. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diye. Kopart Tufan.
Çok teşekkür ederim.
Sıfır motor keyfi de başka olur valla. Oh.
Evet.
Tamam. Ek- ekran da güzelmiş ha.
Jelatini de çıkardık. Abi dikey yapmışlar bu ekranı.
Tam bu.
Dikey olmasının sebebi de ayakta kullanırken göz ucuyla daha rahat okuma amaçlı.
Aynen öyle. Kontrol et diye. Tüm bu benzer C C motorlarda dik ekran zaten.
Evet.
Hafif enduro touring makineler böyle ekranda gayet bilgi dolu, yeterli. Tüm detayları senden bekliyoruz heyecanla.
Evet, incelemede her şeyi aktaracağım, tüm detaylarını.
Vallahi mü- müthiş görünüyor. Tekrar hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Çok teşekkür ederim. İnşallah herkes de hayallerindeki motora e, en kısa zamanda kavuşabilir.
Kavuşsun.
Şimdiden herkese de iyi bir sene diliyorum. İnşallah iki bin yirmi üç hepimiz için bereketli, bol kazançlı ve e, huzurlu bir sene olur.
Amin. O zaman buradan çıkalım. Şuradan kapatalım. Evet arkadaşlar. Tufan'ın heyecanına hepimiz ortak olalım istedik. Tufan bizim kardeşimiz, kanalımızın bir parçası. Çok güzel motosiklet aldı. Bu motosiklette hep birlikte sürelim güzel günlerde inşallah. Diğer videoları heyecanla, ben de çok heyecanla bekliyorum. Yani inşallah en kısa zamanda başlarız. Şimdi buradan çanta taktırmaya gidecek bildiğim kadarıyla.
Evet.
Biz de onu uğurluyor olalım. Kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olun. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa videonun altına sorabilirsiniz. Tufan cevaplayacaktır zaten. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.